Uygulamalı lastik tamir kiti seti nasıl kullanılır adlı içeriğimize hoş geldiniz. Ürünümüz bu. Ürün bizlere bu şekilde geliyor. Kullanım talimatı bu şekilde. Lastiğe giren cismi çıkartıyoruz. Alanı törpülüyoruz. Fitili takıyoruz. İlaçlıyoruz. Deliğe sokuyoruz. Bir tur çevirip çekiyoruz. İçinden çıkanlar: fitil, törpü aleti, fitil atma aracı, kayganlaştırıcı, yapıştırıcılı solüsyon. Bayağı bir şişmiş. Şöyle açalım onu. Ama açılmıyor. Bayağı sert. Şu uçla deneyeceğiz. Sanki içi boş gibi arkadaşlar. Su kıvamında yapışkanımsı bir sıvı. Fitili deliğe soktuğumuzda parçayı geri çekerken fitilin parçaya takılıp geri gelmemesi için burayı törpülemekte fayda var. Burası biraz çapaklı gibi. Aksi takdirde göreceğiniz üzere fitil araçla birlikte tekrar geriye gelebilir.
Döndürüp.
Bu nedenle burada bir çapaklama vesaire görürseniz törpüleyiniz. Fitil sakız gibi olup ele yapışmıyor. Fitili bu parçaya geçirip ortalayıp ilaçlayıp yerine takacağız. Ve dağda buna ihtiyacımız oldu. Lastiğe hava vurarak müsait bir yere gidelim ve işlemi gerçek uygulamalı yapalım. Tamir için ön hazırlığımızı yapalım. Lastiğe giren cismi çıkarmaya hazır hale getirelim. Ardından fitil sokma aracına fitilimizi yerleştirelim. Birinci aşamada lastiğe giren cismi çıkartalım. Giren cismin yönüne göre deliği törpüleyelim. İkinci aşamada fitil sokma aracına yerleştirdiğimiz fitili ilaçlıyoruz. Üçüncü aşamada fitili deliğin yönüne göre 3'te 2 oranında lastiğe sokuyoruz. Biraz zor giriyor ve fitil atma parçamızın plastik bölümü kırılıyor. Plastik parçaları temizleyip fitili pense ile sokacağız. Bu arada fitilin lastiğe içten girişini de yandaki görüntülükten seyredebiliriz. Sonra fitil sokma aracını 360 derece çevirerek çekiyoruz.
Beşinci aşamada ise fitilin fazlalığını bir kesiciyle kesiyoruz. Lastiğin havasını vuralım ve fitilimizin denetimini yapalım. Evet, bir kaçak yok. İşlem tamam. Lastiğimizin delinmesine sebep olan cisim. Ürün çok faydalı olup ürünün daha nitelikli olanını satın almanızı tavsiye ederim. Faydalı olduysa abone olarak, beğenerek, yorumlayarak desteğinizi bekleriz. Başka içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.